The law only when it's convenient.
Amerika Birleşik Devletleri'nin kanıtsız işgal söylemi Ukrayna'yı kızdırdı.
You can't be patriotic when you embrace and enable lies.
Second, we have made good on the commitment to get those deliveries into the hands of the Ukrainian armed forces.
Amerikan Başkanı Joe Biden ve Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan peş peşe yaptıkları açıklamalarda Rusya'nın Ukrayna'yı her an işgal edebileceğini öne sürerek Amerikan vatandaşlarına ülkeyi terk etme çağrısı yapmıştı.
Those are defensive weapons.
Amerika ve Batı medyasının körüklediği işgal söylemlerine Ukrayna Devlet Başkanı Vladimir Zelenski'den bir kez daha tepki geldi. Zelenski, "Rusya Ukrayna'yı işgal edecek diyenler kanıt göstersin" dedi.
Medyada topyekün bir savaşa dair aşırı fazla bilgi olduğunu düşünüyorum. Eğer sizin veya bir başkasının elinde Rusya Federasyonu'nun Ukrayna'yı işgal edeceği yönünde %100 güvenilir bir bilgi varsa lütfen bunu bizimle paylaşın. Şu an halkın en büyük düşmanı ülkemizde panik yaşanması ve tüm bu bilgiler sadece panik yaratıyor, bize yardımcı olmuyor.
Amerikan merkezli Politico dergisinde yer alan bir makalede Amerikan Başkanı Joe Biden'ın Avrupalı liderlere sözde Rusya işgalinin 16 Şubat'ta başlayacağını söylediği öne sürüldü. Dergi söz konusu haberi ismini belirtmediği kaynaklara dayandırdı. Politico dergisinde son dönemde çıkan Rusya-Ukrayna haberlerinin çoğu Lockheed Martin tarafından sunulmuştur ibaresiyle yayınlanıyor.
Humans and intelligent machines work side by digital twins of our platforms make it possible to sustain and improve them,
Gazetenin Ulusal Güvenlik Köşesi'nin sponsoru olan Lockheed Martin dünyanın en büyük silah imalatçılarından biri.
even after they've left the factory. Integrated.